Değerli kardeşlerim, kaynağımı ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün yeşil mercimekli erişte yani çorbası yapacağım. Bir bardak mercimeğimi e, yıkadım. Önce haşlayacağım bunu. Mercimeğim haşlansın. Mercimeği haşladım. Şimdi yapmaya başlıyorum. Tencereye yağımı ekledim. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben başta unuttum. Pirinç çıkartmamıştım dolapta. Şimdi çıkarttım atım içine o da içinde. Soğanım pişti. Ben de eksin içinde. Soğanım pişti. Biber salçası ekleyelim hafif salçası ekleyelim. Baharat ekleyelim. Tuz, biber, kurdu biber, karabiber, kimyon. erişteyi ekleyelim. Nohut ekleyelim. Nohutunu pişiriyorum, dolaba atıyorum. Böyle lazım olunca kullanıyorum. Mercimeği ekliyorum. kaynar suya kadar ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum. Çorbamız da pişti. Çok güzel olmuş. Bir tas servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. çorbamız da hazır. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.